Arkadaşlar, Messi bambaşka bir şey. Yani bunu tartışmanın lüzumu yok yani. Yetenek babında diyorum. Şigiri kardeşim, peki tam ben değil miyim? Çapraz sağ çapraz bağ kopuk. Eski süratli futbolcu. Bacak koptuktan sonra götünün korkmasıyla eskisi gibi oynayamıyor. Ronaldo Chelsea'ye gelsin ister misin? Ya tabii isteriz. Fener'e gelsin. Oğlum Ronaldo kendi dedi ki ben dedi para göz olsam zaten Katar'a dünya maaşa giderdim dedi. Ben dedi şeye açım. Adam kupaya aç. Gel Fenerbahçe'ye işte. Bitirelim şu işi. Avrupa'da bak Ronaldo gelirse Avrupa'yı da alırız. Gel. Orospu. Yılda 26 milyon euro maaş alacağına yılda 6 milyon euro maaş al. Zaten senin para artık bitmiş kanka. Adam 500 milyon dolar bankamda para var diyor yani. Ha, taşşak mı geçiyorsun yani? Zaten senin para artık iş bitmiş kanka. Zaten bir reklamı bir Binance sözleşmesi imzalıyorsun zaten. Yılda 100 milyon dolar kazanıyorsun yani. Hani anlatabiliyor muyum? Artık sen futboldan parayı ne yapacaksın? Sana kimse vermez zaten. Şu an Ronaldo'ya kimse 26 milyon dolar maaş falan vermez abi. Hiçbir takım vermez yani. Katar, Amerika hariç. Bence gideceği en son takım kaliteli. Oğlum daha kalitelisi var mı Fenerbahçe'de? Kanka gitti kaliteli takıma da ne oldu amına koyayım ya? Hani anlatabiliyor muyum? Abi İngiltere'de şu an City dışında bir takıma gitmesinin bir mantığı yok. Arsenal almaz. Bilmem ne almaz. İtalya'da Ronaldo'ya para verebilecek 3-4 kulüp var. Onlar da o parayı vermez. Almanya'da bir kulüp var o parayı verebilecek. O da bilmiyorum, zor yani Münih'in alması. E nereye gidecek bu adam? Nereye sıçacak yani? PSG'ye gidebilir. O da bambaşka bir dünya olur yani. Ya United'da oynatmıyorlar değil abi. Ronaldo'nun şimdi arkadaşlar Ronaldo'nun kötü oynadığını artık hepimizin kabullenmesi gerekiyor. Kötü demeyeyim de yani. Premier Lig seviyesinde oynamıyor artık. Tamam mı? Bu okey. Ha. Ama bu demek değildir ki götüm 88. dakikada Tottenham maçında Ronaldo'yu oyuna almak ne demek yani? Sen kimsin amına koyayım? Oğlum City'de kimi kesecek Ronaldo? Hani Haaland'ı mı kesecek amına koyayım? Ne yapacak? Haaland'ı mı kesecek ya? Adam anasını satayım herif 3 maç arda arda hat-trick yapmış yani. Ya işte diyorum Sporting'e döneceğine gelsin bir de Türkiye baba ya. Bir Türkiye'de bir sevda görsün oğlum. Bu ülkede Mesut Özil koşmadı. Yine de Mesut dedik ya. Hani bir gelsin bir sevda bir indirsin bir kaldırsın ya. Şu Türkiye'ye bir gelsin ya. Hemen bir şöyle güzel bir yazlık. İşte Şile tarafında bilmem ne de bir balık. Bizim Ali Koç zaten onu iyi bir besler, bir gezdirir, dolaştırır. Ev mev şuydu buydu falan. Ortalığın bir anasını ağlatır yani. Hani Güzel Sarıyer'den Marıyer'den falan bir evler mevler bir şeyler Ortaköy civarı. Bir oturtsunlar reisi. Şöyle güzel bir yerlere götürsünler, indirsinler, kaldırsınlar. Babayı bir yedirsinler, içirsinler. Baba Türk mutfağı desinler. Bak Jorge Jesus da Portekizli. Adam Türkiye'ye aşık oldu. Adam bilmem nerede balık yemeden güne başlayamıyor. İstese tüm takımı alır. Kardeşim bizim başkan da osuruk değil ha. Bu da Ali Koç yani. Ya Ronaldo'yu zaten artık parayla değil böyle daha güzel böyle güzel lezzetlerle güzel böyle ambiyanslarla döşersin yani. Rahatlık vereceksin. Gidecek bütün antrenmanına bütün takım gözlerinin içine bakacak böyle. Hayır bir de abi sen koskoca Ronaldo'sun. Gel dünya yıldızıyla aynı takımda oyna. Serdar Dursun. Ha bir de Ronaldo olur da gelirse kesinlikle Serdar Dursun'un takımdan gönderilmesi lazım. Yani amına koyayım kapısında yatar ya. Kesinlikle yani. Harbiden De Paul Messi muhabbetine döner yani. Aynen abi ortam var, arkadaşlık var. Hocan zaten senin sevdiğin bir hoca. Tamam mı? Parayı da konuşuruz. Ali Koç hisse versin. Fener'den değil, Koç şirketinden. Ha, parayı da konuşuruz ya. Ona diyeceksin ki baba ayıp olmasın diye biz sana bir 6 milyon euro verelim. Tamam mı? Sen de bizi üzme. Sen zaten biz para diyeceksin. Para bizden zaten ne çıkacak orospu çocuğu. Zaten bir hikaye atıyorum Binance bilmem ne şunu bunu. Dünya para kırıyorsun yani. Ha zaten şöyle bir şey var. Ya 10 milyon euro ver. Oğlum Ronaldo'yu bir Türk takımı alırsa zaten forma satışından <laughs> amına koyayım yılda 10 milyon euro para kazanır zaten. Oğlum bak Ronaldo gelsin Fener'e. Ya bak şakasız ben 10 tane forma ben dağıtırım yani. Havadan bak yani. O da havadan dedim şimdi yani. Bu bütün büyük takımlar şey yapıyor ya. Oyuncuların maç formalarını açık arttırmada satıyor ya. Zaten ilk maçının formasını satsan 100 bin euro minimum cebe koyarsın yani. Ya bu bir tane film vardı ya I Love You diye. Köyden kimsenin haberi yoktu. Oğlum bak Ronaldo'nun Türkiye'ye gelmesi de öyle olur. Dünyaya nam salarız. Ya ne Beşiktaş'ı kanka Allah'ın için ya. Ne Beşiktaş'ı amına koyayım ya. Hani biz diyoruz Ronaldo amına koyayım. Beşiktaş Rıdvan çocuğa anasını satayım 50 bin lira fazla vermemek için çocuğu yolladılar yani. Ne Beşiktaş'ından bahsediyorsun? Aynen. Ronaldo geçen şey demiş. Bırakın beni Abdullah Avcı ile çalışacağım. <laughs> Bırakın gideyim. Kardeşim bak. Nerede? Bak kimi takip ediyor.
Gözükmüyor ki. Ya neyse, Jesus takip ediyor yani. Baba. Lütfen ya. Artık şunun muhabbetini kesin yani. Emre Mor'u da evet. Ha bak, Ronaldo belki %1 ihtimal bile olsa Türkiye'ye gelebilir ama Messi hayatta gelmez. Messi, ben size Messi'yi söyleyeyim mi? Messi buradan sonra City'ye giderse gider. Gitmezse MLS direkt. Direkt MLS. Zaten onun Miami'de falan bir ton yatırımı falan filan var. Yani giderse Messi City, olmazsa MLS yani. Yani ne Real Madrid oğlum yani. Aa, gerçi Benzema da sakatlandı. Barça'ya dönmez artık canım, o bitti. Barça'ya zor. Messi, ben size söylüyorum ya, City, o da şeyden dolayı ulan bir Premier Lig'e de gidelim. Ya da kalmazsa ve gideceğim derse şey yani MLS yani. Kariyerini niye riske atsın Premier'e gidip? Ya City'ye gitmek çok kariyeri riske atmak değil yani. Hoca aynı hoca. Oyun benzer oyun. De Bruyne Mebruyne var. Mahrez'in yerine de atarlar oyunu işte yani. Mahrez'e derler ki reis.